Gençlik dönemi, yani on beş yirmi beş yaş arası, hayatını harcayacağı ve davaya hizmet edeceği en önemli zamandır. Bu dönemde hizmet etmeyen birinin ilerleyen yaşlarda bu davaya katkısı sınırlı kalır. Eğer dava adamı olarak yaşamak isteniyorsa, yirmi beş otuz beş yaş arası kendini teşkil etmeye, otuz beş yaşından sonra ise tecrübelerini gençlere aktarmaya odaklanmalıdır. Aksi takdirde sadece çevresindeki sıradan bir birey olarak kalır. Nefis terbiyesi ve mücadele, dava yolunda ilerlemenin temelidir. Bu süreçte aşağılanmak, zorluklarla karşılaşmak ve mücadele etmek kişinin kendini geliştirmesini sağlar. Hakikat yolunda ilerlemek, yollarda olmak, mücadele etmekle mümkündür. Bu ulema veya evliya odalarında oturarak elde edilemez. Dava, tevhid demektir ve insanın imanının gücü, motivasyonu ve mücadele azmiyle ölçülür. Derviş olmanın zorluğu da buradan gelir çünkü mesele sadece var olmak değil, o varlığın izahatı için mücadele etmektir. Gençlik zamanını dava uğruna harcamak, yaşlandığında arkasından hayırla bahsedilecek bir miras bırakmayı sağlar. Bir gence bir şeyler anlatmak, onun diline inmek ve aynı seviyede paylaşım yapmak kolay değildir. Ancak bilgili ve öğrenmiş bir kişi, aynı dili konuşabildiği binlerce gence tohum olabilir. Bu tohumlardan yeşerecek her şey o kişiye de yazılır. Hayatında yaşadıklarını gençlerle paylaşarak onları da bu hayata dahil etmelidir. Çünkü gençlikte ne yapabilirim sorusunun cevabı başkalarına hakikati aktarmaktır. Eğer bir genç hidayete erdikten sonra bu hakikatleri arkadaşlarına anlatmazsa, kıyamet gününde onlardan davacı olma ihtimali vardır. Bu nedenle bildiklerini ve öğrendiklerini anlatmak bir mükellefiyettir. Dava sahibi öncelikle talebe olmalı, davayı talep etmeli ve davanın değerlerini özümsemelidir. Bir şeyi bir defa değil, yüzlerce defa öğrenip ondan zevk almalı ve başkalarına aktarırken zorlanmamalıdır. Allahu Zülcelal bu emri bin dört yüz elli yıl önce vermiştir. Bu nedenle herhangi birinden ekstra bir şey beklenmesi mantıksızdır. Eğer bir kişi bildiği hakikati anlatamıyorsa ya bilmiyordur ya da dünya menfaati veya korku gibi nedenlerle çekiniyordur. Dava adamı bulunduğu her yerde sevilir ve sözüne güvenilir biri olur. Yalan söylemeyen, sözünden caymayan, dostluğu ve düşmanlığı mertçe olan bir dava adamı, herkesin emin olabileceği bir karakter sergiler. Bu güven, sözlerinin başkaları üzerindeki etkisini artırır. Eğer bir kişi bildiklerini anlatmakta zorlanıyorsa, bu dert henüz içinde tam olarak oturmamış demektir.
Gerçek dert kişiyi durduramaz. Olgunlaşmak için bazen en sevilen şeylerden bile vazgeçmek gerekebilir. Bir kişinin olgunluğunu anlamak için değer verdiği bir şeyden vazgeçip vazgeçmediğine bakılabilir. Tarihte İslam'ın dönüm noktalarını çevirmiş büyük şahsiyetlerin çoğu profesör veya ulema değildi. Eğitim insanı olgunlaştıran bir araçtır ve olgun bir adamın bir şeyler yapması için gereklidir. Sabır, dava yolunda ilerleyen bir genç için önemlidir. Sabırlı olabilmek için çevresindeki insanların sabırla yaşam biçimi oluşturmalarını görmesi gerekir. Kimse bana sahip olamaz diyen bir gençte ümitsizlik görülebilir. Ümit, hedeflerle beslenir. Bu nedenle kişinin asli hedefinin iyi bir insan, iyi bir kul olmak ve ahiret hayatı için hazırlık yapmak olduğu sürekli hatırlatılmalıdır.